Hey, dur dedim sana. Hayır sen dur. Dur dedim. Sen dur. Dur dedim sana Zencefil. Ya! Zencefil ne oluyorsunuz Umut? Anne, diliyor musun? Denin bütün kalemlerini almış. Yerini de söylemiyor. Zencefil'i neden aldın? Anne. Şey, anne işe nerede oldun? Peki neden geri yerine koymadın, abini sinirlendiriyorsun? Utku abini de kızdırıyorsun hep. Ha, anneden dinliyordum. Peki ne yaptın o kalemleri, nerede? Anne. Efendim Zencefil. Nerede? Söyle. Söylemeyeceğim. Zencefil, cadılık yapma. Nerede anneciğim kalemler? Umut sen de bir saniye durur musun? Tamam anne, duruyorum. Zencefil söyle nerede? Nerede anneciğim kalemler? Ne yaptın bebeğim? Anne. Efendim Zencefil? Şey. Ne Zencefil? Anneden onları çöpe attın. Çöpe niye attın? Ben yarın okula nasıl gideceğim Zencefil? Evet, abin okula nasıl gidecek Zencefil yarın? Ha, bana ne? Benim okulum açılmadı. Onun okulu açıldı. Utku abininki de açıldı. Zencefil, senin okulun açılmadı diye abilerinin kalemlerini niye çöpe atıyorsun anneciğim ya? He, atarım. Atamazsın. Atarım dedim. Atamazsın Zencefil. O zaman ne yapacağız biliyor musun Zencefil? Kumbarandaki paraları bana veriyorsun. Gidiyoruz Umut abine kalem alıyoruz. Ha ha, anne çok güzeldir fikir o. Çok beğendim. Zencefil'e de ders olur. Bir daha denin kalemlerini almaz. Zencefil abin çok doğru söylüyor. Evet, kumbarandaki paraları alalım. Ha, Utku abine de öyle yapmıştınız. Zencefil, evet Utku abini de bir gün cezalandırmıştım. Ama artık Utku abin öyle bir şey yapmıyor. Tamam anne, verebilirim. Utku abi.
Efendim?
Benim bütün paralarını alacaklar. Bunlara diyeceğiz öyle. Utku abi kalemlerini çöpe atmış.
Ee, o o zaman siz benim pa paparamla gidin, dünyanın en en güzel kalemi alırsınız.
Canın abim benim. Gel, gel öpeceğim seni.
Bir daha kalemlerimizi saklamıyoruz. Evdeki eşyalarımızı ikinize de söylüyorum. Utku abinle benim eşyalarımı izinsiz kullanmıyorsunuz. Çok yanlış bir şey. Ve izinsizce çöpe atmıyorsunuz. Tamam mı Zencefil? Tamam anne. Söz veriyorum. Annem. Abiyi de öp. Hadi gel. Canım. Canım Zencefil. Aferin, şöyle barışın. Hadi gel bir daha sarılayım. Aa, canım Adi. Canım Zencefil. Ay. Ay.